Şiran olan ilgim belki rahmetli dedemlerden geliyor. Çünkü 1950'li yılların sonunda İstanbul'a gelmişler. Ama bize hep buraları anlattılar. Ben bugün hem de Şiran'ın en uzak köyü, İncedere köyündenim. Ama bu uzaklıklar bize Şiran'a, Gümüşhane'ye olan sevdamızı daha da güzel ve güzide kılıyor. Biz daha çok seviyoruz memleketimizi. Ve bunun için de çok samimi, belki tabii ki biz buraya herkes davet ettik. Samimi duygularımızla biz bu memleketin kalkınması için iş adamlarımızı, siyasetçilerimizi, bürokratlarımızı nasıl ayağa kaldırırız diyoruz. Bu bağlamda zaten bu sempozyumumuzda dedik Şiran'ın sesini dünyaya duyuralım dedik. Bir iddiada bulunduk. Çünkü Türkiye'ye duyurduk. Biz gerek ŞİDEF olsun, gerek ŞEKAV olsun, Türkiye'deki yaptığı çalışmalarla ve Türkiye genelinde bizim 72 tane il temsilcimiz var yani Edirne'den Hakkari'ye. Zaten şu an sırf bu program için gelen Kırşehir temsilcimiz de var. Buna da özellikle teşekkür etmek istiyorum. Kırşehir'den kalktı geldi. Bizler zaten kurumsallaşmayı aştık. Bizler bu memlekete ilk sempozyumda ifade ettiğimiz gibi yani sürekli söyleyeceğiz. Yani günde 5 vakit namaz gibi. Birinci, ikinci, üçüncü de ana hizmetlerin gelmesi için bu reçeteleri sürekli sunacağız. Gündem yapacağız. Misal burada birazdan zaten Yüksel abi olmazsa olmaz değineceği konu vardır. İkisu Şiran Tüneli. Biz zaten yarın bu sempozyumun final konuşmasını da orada yapmak istiyoruz. Çünkü bugün Türkiye'yi tüneller şehrine çevirdik bölgemizi. Trabzon lobisinin marifetidir. Bunu da söyleyeyim yani. Trabzonspor Kongresi olarak belki acı ama Doğu Anadolu'yu Zigana'ya bağlamak Trabzon lobisinin marifetidir. Onlara çok teşekkür ediyorum. Çünkü o kadar tünel yapılıp İkisu Şiran Tüneli'nin yapılmamasını öbür durumda çok manidar buluruz. Çünkü yıllardır sanırım 1974'ten beri bu yola Trabzon Transit Yolu deniyor. 97'den beri de tünelimiz yapılmıyor. Dün petrol ofisine uğradık. Bir yarım saat bir çay muhabbeti yaptık. Hatta fotoğrafları sosyal medyada paylaşacağım. Birkaç tane Rus araç geldi. Çekildik, fotoğraf çekildik orada. Günde 25-30 tane Rus araçların orada geçtiği görülüyor. Ben oradayken o aklıma geldi. Dedim yani bizim bu yolun önemini Ruslara anlattık da yani Cumhuriyet'in 100. yılında çok acı ama meclisi anlatamadık, vekillerimizi anlatamadık. Bunu da buradan söylemiş olacağız. Tabii ki burada bu sempozyumları yaparken amacımız kimseyi yermek, eleştirmek değil ama gerçekleri de konuşmak istiyoruz. Biz her zaman ayrılıkta azap, birlikte rahmet var diyoruz. Yani ben buraya gelirken de ben zaten genelde format olarak da o şekilde yapıyorum. Yani öyle bir özel bir konuşma metnim yoktu. Zaten burada çok kıymetli akademisyen hocalarımız var. Onların yanında teknik konuşmamız da biraz ayıp olur yani. Çünkü konunun uzmanı gerek DOKAP'tan gerek Gümüşhane Üniversitesi'nden, KTÜ'den çok kıymetli hocalarımız var.
Ben hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bu programa ev sahipliği yapan kıymetli belediye başkanımız Mutlu Özel ve ekibine bize olan ilgisinden ötürü teşekkür ediyorum. Diğer ortaklarımız Şekav Başkanımız Ramazan abiye, Şekav yönetimine, TÜSİAD Başkanımız Yüksel Başkan'a, sanırım Yeşilyurt Belediye Başkanımız da biraz rahatsızlandı. Tabii bir haftadır yolda. Tabii ki böyle bir haftadır niye yollarda? Herkes bir memlekete hizmet almak istiyor. Başkanım da oralarda. Biz bu hizmetlerin gelmesi için elimizden geleni yapmak üzere buradayız. 1200 kilometre öteden bu yaz günü geldik. Yani burada ikamet eden hemşerilerimiz de bu konularda bizlere destek versinler. Çünkü biz memleketin konforlu olmasını istiyoruz. Sayın Ticaret Odası Başkanımız da burada. Mutlu hemen o da daha teknik bilgiler veriyor. Yani biz genel sivil toplum kuruluşu olarak böyle detaya inmeden konuşuyoruz. Gerçi ben inşaat mühendisiyim. Yani teknik olarak çok konuya hakimiz de bizler yani bu memleketin dediğim gibi yani nihayete erişmesi için iki Ersun tüneli bizim bir sevdamız olduğu için o konuya değindim. Onun dışında bu tünelin yapılmasıyla bu lokasyonda Kelkit'ten gelen OSB'nin gelişimi. Yıllardır işte burada çok kıymetli iş adamları var. Muammer abi var BÜSİAD'dan, Yüksel Hamzaoğlu abilerimiz var. Abdullah Canan var Yeşilyurt'ten. Biz İstanbul'da bunlara birçok kafa yorduğumuzda diyoruz yani memlekete yatırımlar yapalım bu teşvikler kapsamında. Zaten Enerji AŞ Genel Müdürümüz Yüksel Bey'in de bir sunumu var. Ben hatta tabii bir seçim dönemi söylemiştik. Yine söylüyorum. Yani bizim hemşerilerimiz Türkiye ekonomisine yön veren hemşerilerimiz. Yani Türkiye'nin dört bir yanında, özellikle İstanbul'da. Çok samimi söylüyorum. Diyorum ya burada devletin teşvikleri var. Sizlerin de yıllık hakikaten yani gurur duyuyoruz onunla. 100-200 milyon vergi matrah borcu olan hemşerilerimiz oluyor. Yani devlete çıkıyor. Tabii bunları ödüyorlar. Ya diyoruz bunları yatırıma çevirin. Herkes samimiyet ve güven arıyor. Yani hiç kimse demiyor ya benim memlekette işim olmaz ama yani şu acı cümleyi duyuyorum. Ya acaba o işi kim takip eder? Birileri bir işe kalkışıyor. Yani bunları da söylemek zorundayız burada. Biz diyoruz Şiran Gümüşhane'dir, Kelkit Gümüşhane'dir, Köse, Torul, Kürtün ayrımsız Gümüşhane'dir. Ama yani burada iş adamı doğduğu toprağa bir mantıklı yatırım yapmak istediğinde buradaki bir siyasi, vali vesaire çıkıp ya sen o yatırımı boş ver oraya şurayı yap dediğinde demoralize oluyor. Biz de bunun için bu tünelin yapılmasından başlayıp Şiran Ovası'nın Kelkit Köse'ye doğru Gümüşhane'nin gelişime açık bir yer olduğunu öngörüyoruz. Ve iş adamlarımıza da buradan işin finalinde çağrı yapmak istiyoruz. Ve bu işlerin buradaki toplanan Hazirun'un bu konuşmaların belgeleriyle takipçisi olacağımızı, gündem yapılacağını, önümüzdeki dönemde bunların meclise, bakanlığa taşınacağını bilmenizi isteriz. Çünkü bizler bugün Cumhuriyetimiz 100 yaşında, bugün Osmanlı Selçuklulara gidiyoruz, Türkiye'nin dört bir yanını geziyoruz.
Onların herkes eserleriyle yad ediyoruz. Diyoruz ya ecdat diyoruz ne yerler yapmış. Çanakkale'ye gidiyoruz, oradaki savaşla duygulanıyoruz ve ne vatan bırakmış. Bizler de şu küçücük Şiran'a nasıl bir eser bırakılırın yani lobisini yapma peşindeyiz yani. Yani onların yaptıklarının yanında çok devede kulak bir iş ama bunun için de yönümüz bu yönde olacak. Bıkmadan, usanmadan bunları söyleyeceğiz her dönem. Ben tekrardan katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Çünkü burada hocalarımız konunun ehli, onlar daha çok konuşacaklar. Sürçülisan edersek affola. Ben burada hiç kimseyi misafir olarak görmüyorum. Herkes ev sahibi konumunda. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Programımız da hayırlı uğurlu olsun inşallah.